Elmanın faydaları. Elma kansere karşı koruyuculuk sağlar. Yapılan kanser araştırmalarında kanser hücrelerinin gelişmesini engellediği ve bu oranın yüzde yirmi üçe kadar çıktığı görülmüştür. Pektin içeren elma yüksek bir lif oranına sahiptir. Bu lif sayesinde metabolizma sistemi daha iyi çalışır ve bağırsaktaki faydalı bakterileri harekete geçirir. Elma tüketiminin diş temizliğine de iyi geldiği bilinmektedir. Hafızayı güçlendirir. Lifli yapısı ile Parkinson'a karşı koruyucu bir görev gördüğü araştırmalarda belirtilmiştir. Demir içerdiğinden dolayı anemiye iyi gelir. Kalp dostudur. Kalp damarlarında meydana gelebilecek, gelebilecek tıkanıklıkların olmasını engeller. Bağışıklığın güçlenmesini sağlar. Kolesterolü dengeler. A vitamini sayesinde, sayesinde göz sağlığına iyi gelir. Lif oranıyla tokluk hissi verir. Gün içinde açlığı bastırarak kilo vermenize yardımcı olur. Cildi gençleştirir. Kırışıklık ve lekeleri önler. Elma neye iyi gelir? Elma içeriğindeki lif oranı ile kilo verme konusunda destek sağlar. Kalp ve göz sağlığına iyi gelir. Bağışıklığı düzenleyerek sindirim sistemini düzenler. Aynı zamanda Alzheimer, Parkinson gibi beyin fonksiyonlarından kaynaklanan hastalıklara da fayda sağlar. Elma sindirime iyi gelir mi? Düzenli elma tüketimi bağırsak sisteminin sorunsuz çalışmasına ve düzene girmesine yardımcı olur. I B S, kabızlık, ishal gibi bağırsak sorunlarına karşı iyileştirme sağlar. Sindirimi kolay olan bu meyve ile kişiler hem vitamin hem de lif açısından doygunluk kazanır. Kırmızı elma yemenin faydaları. Antioksidan oranı yeşil elmaya oranla daha fazladır. Astıma karşı iyi gelir. Saçları güçlendirir. Hazımsızlık problemlerini ortadan kaldırır. Kalp ve damar hastalıklarının oluşmasına, kalp krizlerine engel olur. Yeşil elmanın faydaları. Hızlı kilo vermeyi sağlar. Bir tanesinde seksen kalori bulunan yeşil elma enerji veren bir meyvedir. Şeker hastalığının oluşmasını engeller. Doğal şeker alımını sağlar. Kalbe ve damar hastalıklarına iyi gelir. Aç karnına tüketildiği takdirde atar damarlarda plak olmasını engeller, kalp kasını güçlendirir, kalpte iltihap oluşumunu engeller. Beyin sağlığına iyi gelir. Dişte plak oluşumunun önüne geçer. P H seviyesi yüksek olan bu meyve ağız kokusuna karşı da savaşır. Cilde faydaları.
Elma besin maddesi açısından zengindir. Bakır, A ve C vitamini bileşenleri yüksektir. Bu bileşenler cildin yenilenmesini sağlar. Bunun yanı sıra cilde daha parlak ve ışıltılı bir görünüm verir. Elmanın ciltte kullanımları farklı şekilde olabilir. Elma ile yapılan kozmetik ürünleri kullanılabilecek gibi elma suyu ya da sirkesi ile cilt temizliği yapılabilir. Aynı zamanda ciltteki kolajen seviyesini yükseltir ve depolama yapar. Elmanın cilde en önemli faydası da güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma sağlamasıdır. Elmada hangi vitaminler bulunur? C vitamini. Elma önemli bir C vitamini kaynağıdır. Çok güçlü bir antioksidan olan C vitamini hücreleri yeniler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle kış aylarında vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Vücudun, vücudun üretemediği bir vitamindir. Besinler yoluyla alınmalıdır. K vitamini. Kanın pıhtılaşmasını gerçekleştiren ve kemikleri güçlendiren K vitamini sık tüketilen yeşil yapraklı sebzelerde de bulunur. B altı vitamini. Elmada bulunan B altı vitamini vücudun proteinleri sentezleyebilmesini sağlar. Vücudun daha başka nişasta, şeker, karbonhidratlar ile magnezyumu işleyebilmek, sinirler arasında iletişim sağlayabilmek için B altı vitamine ihtiyacı vardır. A vitamini. Elmada bulunan A vitamini genelde göz, kemik, diş ve diş eti sağlığı için gereklidir. Vücudun dokularını onarmak amacıyla kullandığı A vitamini antioksidandır. Hücreleri yeniler. Enfeksiyonlarla mücadelede önemli rol oynar. E vitamini. Elmada bulunan E vitamini çok güçlü bir antioksidandır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Saçlar, cilt ve tırnaklar için de E vitamini gereklidir.